Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz? Bize kendinizi hemen bir tanıtın.
Tokat'tan geldik.
Çok güzel. Anne adınız?
Zeycan.
Zeycan'ın kızı.
Oğlu Mesut.
Zeycan'ın, o sen Mesut musun?
Ben annesiyim, Mesut.
Çünkü sesin böyle şey geldi. Mesut Hanım sensin ama sen oğlu diyorsun. Kendi adın Mesut diyorsun. Olmadı.
Hayır, hayır hanımefendi. Bak benim ismim Zeycan, oğlumun adı Mesut.
Ha.
Burcu Aslan.
Ha, oğluna baktıracaksın.
Oğluma geline baktıracağım.
Tamam, Mesut'un yaşı kaç?
30 yaş, 31 yaşında.
Gelininizin anne adı?
Fatma.
Fatma'nın kızı.
Gülten.
Fatma kızı Gülten. Gülten Hanım kaç yaşında?
30 yaşında.
Onun burcunu biliyor musun?
Koç burcu.
Bunlar evleneli kaç sene oldu?
Bunları 2005'te evlenmişlerdi.
Evet. 6-7 yıllık evlilik. Peki bunların şimdi burada benim inan gene diyemeyeceğim sorunları var. Şimdi siz her şeylerini biliyor musunuz?
Aşağı yukarı biliyorum. Aha.
Peki çocukları var mı? Ben sana bir soru sorayım.
Var.
Peki. Kötü bir üzerinde öncelikle bir enerji vardır.
Hangisinin üzerinde?
İkisinde de var. Zeycan oğlu Mesut bana söyle, hayatım bunların evliliğinde soğukluk var. Zeycan oğlu Mesut bana söyle, Fatma kızı Gülten Hanım ile aran nasıl? Songül Hanım çalışıyorum, elde yok, avuçta yok, sıkıntı çekiyorum, düzeltemiyorum. Evliliğim iyi gitmiyor, birbirimizi kırıp üzüp duruyoruz. Ben yalan söylemiyorum, hata yapmıyorum diyor oğlunuz. Ama nedense bunlar birbirlerini suçlamışlar. Annesi, bilginiz var mıdır?
Evet. Var var biliyorum. Aha.
Gülten çok kızıyor, farkında mısın?
Biliyorum evet.
Gülten'de maşallah bir çene var, Allah konuş demiş.
Evet.
Bakalım, bunlara siz iyiliğine bir şey yaptırdınız mı? Çünkü bir iyiliğine bir kötülüğüne var burada.
Evet yaptırdık aha.
O da geliyor burada, iyiliğine de görüyorum, kötülüğüne de görüyorum. Fatma kızı Gülten söyle, aile içi. Songül Hanım çok acı çekmekteyim, yüzüm gülmedi. Sabahlara kadar ben ağlıyorum, kırılıyorum, yalnız kalıyorum. Evin içinde birbirimizi gözümüz görmüyor sanki diyor. Soğuk davranışlara girmişler. Gülten yani ben çalış çabala bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama olmuyor, huzurumuz eksik diyor.
Evet.
Bunlarda soğukluk var. Duyuyor musun?
Duyuyorum hanımefendi.
Karı koca soğumuşlar.
Hı hı.
Ama birileri soğutmuş bunları. Bunlar kendi kendine soğumamışlar.
Bu birileri kim oluyor acaba? Akraba mı, uzaktan birileri mi?
Akraba.
Bizim tarafımızdan değil herhalde.
Hatta sizin böyle toprak bir alanda, bahçe gibi toprak bir alanda Gülten'in bulunduğu yerde bir tane yazı görüyorum. Kötü yazı. Bunlar anlaşamasın, ayrılsın.
Evet.
Mesut neredeyse evden kavga edip gelmek istiyor annesi. Yani bunalıyor bu çocuk.
Evet, bunaldılar artık biliyorum.
Çok...
Zaten ben telefonda da görüşmüştüm sizinle. De İstanbul'a geleceğim dedim, gelemedim de işte.
Şimdi ben tabii hatırlayamam. O kadar çok arayanımız oluyor ki.
Hı hı.
Şimdi hayatım bunlar da birinde ayrılık. Zaten tarafın biri gitti mi öbür tarafta gider. Ayrılma riskleri var. Gülten biraz çok konuşmaması gerek. Sinirleri o kadar kötü ki.
Evet.
Düzeltilmesi gerekiyor. İstiyorsan beni ararsın. Zaten numaram vardır sizde.
Ya bunlar birleşecekler mi? Bunlar zaten ayrı da birleşmek için bir sebep var mı? Ben hani durumu olabilir.
İki yıldır bu yuva bitmiş. İsterseniz birleştirmeye çalış. Gülten Mesut'u suçluyor.
Düzelme gibi bir durumlar olabilir mi?
Olabilir ama çok zor. Onu da söyleyeyim. Peki Mesut'un işleri şu ara bozuk mu?
Valla işleri iyi herhalde bildiğim kadarıyla. O İstanbul'da, biz Tokat'tayız, pek bilmiyorum ama.
Maddi problemleri var. Borçları var. Sen bir gel de gör.
Çalışıyor, durumu iyi sanıyorum ama bilmiyorum yani.
Yok, yanlarına bir gelip görmen lazım diyeyim ben.
Uzaktan. Hmm.
Dışarıdan göründüğü gibi değil.
Evet, geleceğim zaten, geleceğiz de.
Tamam bir tanem. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tatil. İyi akşamlar.
Evet, herkese bir iki kelime söz hakkı verelim.